Herkese merhabalar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Hatırlarsanız size e, çoktan beri hatırlarsanız e, neredeyse yirmi gün falan oluyor galiba. Hatta yirmi günü geçmiş de olabilir. yirmi gün önce falan demiştim. on beş yirmi gün arası bir şey demiştim. Hatırlarsanız. on beş yirmi gün önce çekmiştim Arduino serisi. Artık devam edelim bir Arduino serisine dedik. Bugün ne yapacağız? L D R'miz var bir adet. L D R ışığı alıp ışığa göre değişen direnç. Işık artarsa direnç de düşer, yani daha iletken olur. Işık azalırsa direnci artar, yani daha şey olur. Daha az iletken olur. Yani yalıtkanlaşmaya başlar yavaş yavaş. Bir ara iletkenleşmeye başlar. Bu devreyi yapabilmek için yine Arduino ile yapacağız her zaman gibi. Arduino bir adet. Bir adet bu şekilde kablo. Arduino bağlamak için A'dan B'ye dönüştürdü. Bu U S B A, bu U S B B. Arduino'lar bildiğiniz bu şekilde bağlanmakta. Hemen şimdi size bir şey göstermek istiyorum bir de. Hemen bilgisayarda. Biraz yaklaştıralım, evet. Bu arada izlenme sayılarımız için teşekkür ediyoruz size. Gördüğünüz gibi şurada dört yüz seksen dört yazıyor. Tam göremiyorsunuz. Odaklayalım. Evet, gördüğünüz gibi orada dört yüz seksen dört yazıyor. Görüntü, bu arada bu video biraz da beş yüz görüntülenmeye özel yapıyorum. Tamam, biz kodumuza geri dönelim. Şimdi ilk olarak isterseniz devremizi hazırlayalım. Bu arada bir adet, isterseniz ilk olarak malzemelerimizden başlayalım. Bir adet L D R, bir adet L E D, bir adet üç yüz otuz ohm direnç, turuncu turuncu kahverengi yani. Bir adet de on kilo ohm direnç. Bunun şeyini tam okuyamıyorum. Kahverengi, siyah, turuncu ve altın renklerinden olsa on kilo ohmluk direnç. İlk olarak isterseniz ledimizi takabiliriz. Şu anda gördüğünüz gibi ledimizi taktık ve bir adet de direnç bağlayacağız. üç yüz otuz ohmluk bu direnci buraya bağlayacağız. Diğerini ise e, gerilim bölücü olarak kullanacağız bunun için. L D R için yani. Bu arada arkada bir fan sesi olabilir. Olmayabilir. Şu anda diğer o hatırlarsanız eski bilgisayar çalışıyor şu anda. O yüzden arkada bir ses olabilir. Gayet normaldir. Hatta bu bilgisayarı kapatsam daha iyi olur sanırım. Buraya bağladık şimdi. Bu şekilde. Bu arada e, bir önceki Arduino serisini baştan izlemeyi unutmayın. Sebebini de şimdi size söyleyeceğim. Çünkü Onları izleyin çünkü bu rap board'u nasıl kullandığını bu noktada anlatmayı düşünmüyorum. Çünkü artık öğrenmiş olmanız lazım. Eğer benim kanalıma ilk defa denk geldiyseniz o videoları hemen izleyin. Şimdi hemen üstte kart olarak çıkar. Şimdi çıkmış olması gerekiyor. Evet, şimdi çıktı. Hemen izleyin. Seri olarak koyacağım. Şimdi bu bağlantılarımızı yaptıktan sonra, bu arada belirtiyorum, L D R'ye para, e, seri bir şekilde on kilo ohmluk direncimizi bağlıyoruz. L E D'imize ise üç yüz otuz ohmluk direncimizi bağlıyoruz. Seri bir şekilde yine. Artısı eksi fark etmiyor bu arada. Bunu da size belirtelim. Artısı verirken artısı eksi fark ediyor. Ancak direnci bağlarken eksi ya da artı olabilir. Artıya bağlarsanız direncine artı vereceğiz. Hemen bir artı kablo, artı kablosu çekelim şuradan. Bu artı kablomuz bizim. Bunu hangi pinimize koyalım? Mesela örneğin yedi pine koyalım. yedinci pinimize koyduk bunu. Bağladık daha doğrusu. Bir tane daha kablo alıp bunu eksiye çekeceğiz. Bu arada şu anda kaç tane jumper kablo gerektiğini bilmiyorum. Yani daha yeni yaptığımız için projeyi şu an tam emin değilim. Bunu da direkt ne yapıyoruz? Hemen bakalım. Ground'a takıyoruz. Bu arada kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz sevinirim. Unutmayın yani. Tavsiye ederim. Eğer bu içeriklerle ilgileniyorsanız, elektrik, elektronik, Arduino, elektronik işte öyle şeylerle ilgileniyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi sırada L D R. Biz bunu voltaj bölücü olarak kullanacağımız için L D R'nin tam orta kısmı. Hemen size gösterelim anlamayanlar için. Şimdi L D R'yi şöyle bağladık ya. Direnç de bacağının birleştiği noktayı görüyor musunuz? Yani tam şurası. Tam olarak şurası. Kameramızı odakladık. Şuraya takıyoruz. Anlamayanlar için. Ortasına takıyoruz. Yani şurası başlangıç. Şurası dirençte birleştiği yere takıyoruz yani. Bunu da örnek olarak kaça takalım? A sıfıra takalım. Ben genelde A sıfır pinini tercih ediyorum. A sıfır basit bir pin olduğu için. Bunları direkt artı ve eksi çekeceğiz. Yani şu L D R'ye direkt buradan artı. Artı eksi fark etmez. Ancak kodda değiştirmeniz gerekebilir bu arada. Bunu da şimdiden size belirteyim. Eğer mesela ışık düşünce yüksek değer, ışık azalınca şey yapıyor. E, ışık düşünce yüksek değer, ışık artınca alçak değer alıyorsanız artı ile eksinin yönünü değiştireceksiniz. Bu kadar basit işlem. Ya da kodda değişiklik yapacağız. Ancak ben size onu göstermeyi tercih etmiyorum. Çünkü nasıl olsa öyle kapatmadığımız için falan geri açma imkanımız var. O yüzden öyle bir şey yapmayı tercih etmiyorum. Bunu da eksiye bağlıyoruz. Emin olun ki eksiye bağladığımızdan. Evet. Bağlantılarımız bu şekilde. Ve şimdi isterseniz hemen kod kısmına geçelim. Evet. İlk olarak bu yorum satırlarını silebilirsiniz.
İlk olarak isterseniz şuraya ledimizin şeyini tanıtalım. Define komutuyla. Evet, define komutunu şeyini yapacak. Büyük olmuş bu. Hemen küçültelim. Caps lock açık. Hemen kapatıyorum. Define. Def, define değil bu arada. Define komutunu yazdık. Ardından led koyalım adını mesela. Led. Biz kaça bağladık? Hemen ona bakalım şu Arduino'da. Hemen bakalım. Biz şimdi ledimizi kaça bağlamışız artısını? Hemen bakalım. yedinci pine bağlamıştık, evet. O yüzden led boşluk bırakıp yedi yazıyoruz hemen. Ve noktalı virgülümüzü koymayı unutmayalım. Noktalı virgül önemli bu arada. Bunları ilk seri, ilk ve ikinci videomuzda detaylı şekilde girmiştik. İlk videomuzdan detaylı, ikinci videomuzda da detaylı sayılır. Şimdi buraya ne yapacağız biz? E, pinlerimizin giriş ve çıkışlarını belirleyeceğiz. Şimdi devam edeceğim birazdan. Evet, pin mode yazıyoruz. Kaç yazıyoruz? L E D yazıyoruz. Çünkü L E D, L E D olarak tanımlamıştık. Küçük harf. Küçük, bu arada küçük harf büyük harfe dikkat edin. L E D virgül kaç ne output yapıyoruz. Yani çıkış. Bunu da şimdiden size belirtelim hemen. Bu arada artık fazla söylemeyeceğim komutları. Zaten görüyorsunuz. Zaten artık öğrenmiş olmanız lazım. Bu arada şimdi if ve else komutlarını öğreneceğiz. If komutunu kullanacağız. Else komutunu bir sonraki projemize kullanacağız. Output yazdık. Evet. Noktalı virgülümüzü koymayı da unutmadan. Parantezimizi kapattık. Noktalı virgülümüzü koyduk. Ve alta geçtik. Alta ise yazacağımız şeyler. E, seri haberleşmeyi başlatalım ki bilgisayarımızdan değeri okuyalım. Siz bunu başlatmasanız da olur. Serial, S büyük yazmak gibi nokta koymayı unutmayalım. Dediğim gibi onları bir önceki videolarımızda detaylı şekilde anlatmıştık. Serial nokta begin dokuz bin altı yüz hızını tercih edeceğim ben. otuz sekiz bin dört yüz gibi başka değerlerde bulunmaktadır. Biz dokuz bin altı yüz tercih ediyoruz. dokuz bin altı yüzden sonra ne yapıyoruz? Enter diyoruz. Yine pin mode yazıyoruz. Bu arada pin küçük. Pinin bütün harfleri küçük. M'nin baş harfi büyük olmalı zorunda. Pin mode A sıfır virgül input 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 yani I ile yazılıyor. Input yok ya da I ile yazıldığı için bunu da size belirtiyorum. Kapatıp nokta virgülümüzü koyduk. Ve başka giriş çıkışımız var mı? Başka da giriş çıkışımız yok. Ve artık void loop kısmına geçiyoruz. Evet, bu arada unuttuğumuz bir şey varmış. Başta şurada yani en üst kısmı da tanımlayabiliriz. Aslında void loop'a da tanımlayabiliriz ama ben genelde bu bunları ben genelde bütün şeylerde, bütün döngülerde olsun diye ben genelde buraya yazıyorum. Şimdi ilk olarak yazıyoruz. Integer tipinde bir değişken yapıyoruz. Küçük harflerle hemen. Integer deger. Ben deger'i tercih ettim. Sizler ışık, ışık falan da yazabilirsiniz. Ancak deger yazmak daha basit. O yüzden böyle yaptım. Daha basit derken öyle i harfi falan fazla olmadığı için sadece değer yazmamanız gerekiyor. G ile olmak zorunda. Çünkü yumuşak G yok İngilizce'de bildiğiniz gibi. Şimdi ilk olarak şöyle bir şey yazacağız. Şurada gördüğünüz gibi integer ışık yazacağız. Işık eşittir analog read. Ama biz deger yaptığımız için deger yazacağız. Deger eşittir. Bu arada boşluk verip analog. Bu arada R büyük read'in. Read. Analog read. A sıfır. Kapatıp nokta virgülümüzü koyduk. Ve şimdi devam edeceğiz hemen. Evet, deger yazdık. Şuraya hemen yakınlaştırayım. İyice yakınlaştırayım. Evet, güzel. Hemen orta koyalım. Serial println deger yazıyoruz. Bu şekilde. Şimdi hemen yazıp devam edelim. Şimdi bu komutu daha biz yeni öğreneceğimiz için biz bunu sizinle yazmaya karar verdik. If eşittir deger, if eşittir deger yazdıktan sonra hemen bir tane hemen bir parça yapacağız. Küçüktür işareti koyacağız ya da büyüktür. Hemen bakıp geri devam edelim. Evet, kodlarımızı bitirdik. Hemen ne yazdığımızı gösterelim. İsterseniz önce derleyelim ki bir sıkıntı varsa kodlarımda siz yanlış alışmayın diye. Let diyelim.
L B H B B öyle bir şey derim. Çünkü L E D attı çok fazla dosya olduğu için öyle yapmayı tercih ettim. Bir hata buldu, hemen bakalım. Evet, şurada bir tane yanlışlıkla şuraya bir şey koymuşuz. Bununla ilgili olabilir. Bakalım hemen, muhtemelen. Burada bir hata alıyoruz. Integer değer. Void setup. Biz şu kodu bir doğrulayıp hemen devam edelim videomuzu isterseniz. Evet, sıkıntıyı bulduk. Şuradaki değeri yanlış yazmışız. O yüzden muhtemelen. Birleşimi kontrol edip bakalım hemen. Ve kodlarımızı söyleyelim. Evet, bu sefer sıkıntı yok. Çünkü uzun sürece genelde doğru oluyor. Evet. Hemen alttaki bilgilerimize bakalım. Arduino'muzun ne kadar alanı kaplayacakmış yükleyince. Hemen aşağıya indirelim iyice. Evet. Görüyorsunuz iki bin yüz kırk byte'ı kullanacakmış. otuz iki bin iki yüz elli altı byte'den iki bin yüz kırk. Ve yerel değişkenler için hemen kaydıralım. bin sekiz yüz seksen bin sekiz yüz elli sekiz byte yer kalıyor. Bu en fazla iki bin kırk sekiz byte olabilir. Evet, bu şekilde. Ve artık Arduino'muzu bağlayalım. Arduino'muzu bağlayalım ve kodumuzu atabiliriz. Hemen bilgisayarımıza takıyoruz. Şimdi yükleyelim hemen şuradan. Yükle tuşuna basalım. Hemen isterseniz önce bir araç araçlardan bir kontrol edelim. Evet, doğru seçili. Kom altı seçili. Doğru. Yükleyelim ve hemen şuradaki yazılara bak. Şuradaki ışıkların yanıp sönmesine bakın. Gördüğünüz gibi yanıp söndü. Ve bakalım çalışıyor. Kapattı mı? Ve şimdi ekranımıza doğru doğrultalım. Bakın söndü, yandı. Biz bunu daha doğru düzgün yapabilmek için isterseniz bir şey yapalım bir. Ne yapalım? Şuradaki değerlerle biraz oynayalım isterseniz. Önüne geçtiğinde, hatta size gösterelim. Bizim çekim cihazımız önüne geçtiğinde bakın. Bunun yandığı şekilde söndü. İsterseniz bir de şöyle bir şey deneyelim. Küçük bir fener getireyim hemen isterseniz. Onunla deneyelim bir de. Evet, bu arada e, önüne çekim, çekim cihazımız gelince yanmasının sebebi ışığı azaltıyoruz. Ama lambadan ışık gelince ışık azaldığı için değişiyor. Ve şuradan biz hemen isterseniz bir şuradan tutalım. Kapattım ben bunun ışığını, götürdüm. Böyle. Hemen isterseniz bir ışığımızı bir kapatalım. Çünkü ışık olduğu için bayağı bir etkileme yapıyor.
Evet, bu şekilde. Şimdi birazdan devam edeceğiz. Evet, az önce telefon çaldı. O telefon işini hallettik ve devam ediyoruz. Şu an şurada ışık var gördüğünüz gibi. Bu arada e, bu ışık arttığında sönüyor, ışık azaldığında yanıyor. Bu devreyi mesela diyelim şimdi siz bunu bu e, şimdi siz bunu bir beş voltluk küçük öyle şöyle röleler var biliyorsunuz. Öyle fazla akım çekmeyen rölelerden kullanmanız lazım. O küçük röleler var biliyorsunuz. O reed rölenin içinde kullanılan röleler var. Onlarla hiç herhangi bir transistör kullanmadan rahatlıkla bunu büyük bir lambaya bağlayabilirsiniz. Mesela on iki voltluk şerit led. O tür şeylere bağlayabilirsiniz. Eğer büyük bir trans eğer büyük bir röle kullanmak isterseniz de bir transistörlü bir devre yapacaksınız. Onunla bağlayacaksınız ve çalıştıracak. Gerçekten günlük hayatta işinize yarar mı? Bayağı yarar yani. Otomatik lamba adı üstünde. Gayet işinize yarar. Işık geldi gitti. Işık gel Işık geldi. Söndü. Işık gitti. Yandı. Evet, bu şekilde kanalımıza destek olmayı, destek olmak için ve videolarımızın devamı için abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.